If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün RDR 1'e, Red Dead Redemption 1'e %100 save yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu dosyayı, bu RAR dosyasını açıklamada size vereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bunu böyle açıp varsa yan ekranınıza çekiyorsunuz. Yoksa dursun burada, bir şey olmaz. Bu içindeki save dosyasını atacağız. Win R yapıp buraya app data yazıyorsunuz. Burada çıkan roaming'e tıklayıp buradan 190 1911'e tıklayıp buradan profile geliyorsunuz. Red Dead Redemption profil. Burada save'ler var arkadaşlar. Bu benim kendi save'im. Buraya çekip bırakıyorsunuz. Size varsa hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Ben yapmayacağım. Çünkü bu save aldıktan birkaç gün sonra tekrardan o görevleri falan baştan yaptım. Sıfırladım yani. Şu an sıfır. Olsun. İşte böyle yapılıyor. Bunu alıp buraya sürükleyip atıyorsunuz. Burayı böyle yaparsınız. Yan ekranınız yoksa. Bunu böyle çekersiniz. Ben yapamıyorum. Yan ekrana gidiyor. Gitti. Böyle yan ekranı çekersiniz varsa. Oradan sürükleyip buraya bırakırsınız. Hedefteki dosyayı değiştir deyip %100 save yapmış olursunuz. Açılsın arkadaşlar. Galiba o save'i attım ben. Bunun için attım galiba o save'i. Evet ustar. Evet ustar. Evet. Oyunumuz açıldı. Enter diyoruz. Normal. Normal dedik. Burada size bir uyarı verebilir. Save content bir şey bir şey diyor. Görüyoruz zaten. Burada uyarı verebilir, vermeyebilir. Enter deyin geçin arkadaşlar. Ben de vermedi şu anda. Benim kendi save'im olduğu için. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzun sonuna geldik. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, yan ekranınız varsa bunu yan ekrana çekip atabilirsiniz. Yoksa zaten böyle yanları böyle sabitleyebilirsiniz. Oradan gösterdiğim yerden giriş yapıp bunu atabilirsiniz oraya. Yapamayanlar olursa daha detaylı video atabilirim. İsteyenler yoruma yazsın. Allah'a emanet.